Evet, nasıl YouTuber olur onu göreceğiz arkadaşlar. Buradan geliyorsunuz, direkt Play Store'a giriyorsunuz. Mobizen evden ekran kaydedici yüklüyorsunuz. Mobizen yazsanız yeter. Sonra geliyorsunuz YouTube'a. Evet. Ee, şuradaki yani YouTube'daki isminiz neyse onun baş harfi olan şeye tıklıyorsunuz. Sonra kanalınız diyorsunuz. Buradan kanalı düzenle diyerek arkadaşlar işte buradan şöyle kalemden, üstteki kalemden adınızı değiştiriyoruz. Açıklamada buradan ne yapıyoruz? Alttaki kalemden. Evet, buradan da ayarlar var işte arkadaşlar yani. Diyorlar evet, işte burada dosya işlenmiyor. Nasıl lan? Ben bak geleyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, üç videomda YouTube'a yayınlanmamış. İnanılmaz bir şey. Evet, bu çok kötü bir şey arkadaşlar, olmuyor. Neyse arkadaşlar, ben onları geri atarım arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, ben size gösterdim zaten ama arkadaşlar bakın arkadaşlar. Ben bunu arkadaşlar yanlış yazmışım arkadaşlar. Bak, bakın arkadaşlar, onu nasıl düzelteceğim arkadaşlar. Buradan geliyorsunuz. Kanalınız diyorsunuz, yeniden videoları yönet diyorsunuz. Ve buradan neydi o? Neydi neydi neydi? Hmm. Ha işte bu. Gidiyorsunuz buradan düzenle diyorsunuz. Ve buradan açıklamamı eklemeyeceğim. Yoksa orada değil de kendimi gösterdim. Evet arkadaşlar. Gösterdim. Arkadaşlar hangi takım tutuyorsunuz arkadaşlar? Ben arkadaşlar şimdi arkadaşlar yazacağım arkadaşlar Brawl Stars'ta. Şimdi size göstereyim. Evet. Arkadaşlar Deniz Spor'la Trabzonspor maçı on arkadaşlar, hangisini tutuyorsunuz? Evet. Şimdi ben size yazacağım. Ben burada videoyu durdurayım, sonra geleyim. Evet arkadaşlar, inşallah okunuyordur arkadaşlar, yazdım. Trabzon'u seviyorum ve kazanmasını istiyorum. Siz kimi? Yorumlarda belirtin.
Yorumlarda belirtin. Evet dostlarım, dediğim gibi arkadaşlar her zaman bir video atabilirim arkadaşlar. Zamanım olmuyor. Evet, dükkanda ücretsiz bir şey var. Ücretsiz boş, tamam. Evet arkadaşlar, botlarla versus attım arkadaşlar. İkinci bölümünü bugün çekiyorum. Bu videoda ve bugün. Şimdi. Evet. Yani artık oluşturamıyoruz. Dur bakalım ne sevebiliriz. Evet. Hmm, dur bakalım bir şuna. Yok, olmaz. Taktik kralı. Bunu silebilirim. Aynen. Yani buradan siliyoruz ve tamamlıyoruz ve harita oluşturuyoruz. İsmimiz botlar bir versus bir iki diyoruz ve buradan güzel bayağı da bir boşluk bırakalım. İki Allah da yazamıyorum ki, neyse arkadaşlar. Sıkıntı yok. Oyun modumuz arkadaşlar. Bizim neydi arkadaşlar? Tek hesaplaşmaydı bildiğiniz üzere. Şimdi arkadaşlar soygun. Evet. Evet, şimdi buradan geliyoruz. Ne yapsak? Tamam, düşmanlar arkadaşlar olacak ama arkadaşlar böyle yapmayacağım. Şöyle hepsini de sil sil sil. Tamam, sil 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 sil. Evet, şimdi buraya gel gel gel. Şimdi şöyle bir çizgi koyaraktan. Evet, Allah. Buradan gelerekten Allah. Evet, buradan gelecekler. Evet, ben de güzel bir şey yapmak istiyorum arkadaşlar. Size arkadaşlar güzel oldu mu? Evet, böyle bir şey yaptım. Yani arkadaşlar güzel gibi bence ama hadi bakalım sizin yorumlarınızdan neler gelecek. Hı, tamam işte böyle olsun. E, dur kasaları yapmadık. Evet. Zaten bir tane doğacağı için direkt şöyle koyalım. Ve buradan bunu da buraya koyuyoruz. Ha, bunu da buraya koyuyoruz. Aa, ne oldu?
Ee, ne oldu şimdi? Neyse bakalım. Şöyle yok, bunlardan olmadı. Ama arkadaşlar ışınlanma falan. Koysam aynen ışınlanma olsun. Buradan buraya. Buradan buraya. Sonra buradan da buraya. Hadi bakalım kaydet. Ha tamam. Bu kadar arkadaşlar. Oradan arkadaşlar ben arkadaşlar bir şey yanlış yaptım ve gittim. Evet şimdi hazır mısınız diyoruz. Buradan oyuncuların başlama noktasını koyuyoruz. Kendi kenarında kasası olmalıdır. E kendi kenarında diyorsun. Kendi kenarında diyorsun ha? O zaman yok, olmadı. Evet, ben de güzel bir şey yapmaya çalışıyorum ama arkadaşlar olmuyor işte. Evet arkadaşlar, ben bunu anladım arkadaşlar yani. Tamam, onu öyle yaptık. Bunu böyle yaptık, olmuyor arkadaşlar. Yani neden olmuyor ben onu anlamadım. Yani oldu. Onu nereye koyduk? Ha tamam, bunu almışım. Mesela bunu bak buraya koyduk. Onu olmuyor işte. Mesela şunu da şuradan alalım. Nerede? Şurada. Şu. Şöyle koy koy koy. Evet, kasasının yeri orası olsun arkadaşlar mesela. Evet, bunun kasasının yeri burası. Allah. Çok küçük yaptık biz de şimdi onu kır kır kır. Kır. Aa, ben niye kaldıra tıklamadım? Evet, şöyle ederim Allah. Tamam, şu anda iyi gidiyoruz. Hadi şöyle şöyle şöyle. Şöyle Allah. Hayır. Hı, oldu. Tamamdır arkadaşlar. Ama ondan önce şunu şöyle yapıyoruz. Evet, evet, evet. Evet ama burasını açıyoruz. Yani o kadar tanıyacak ama burasını değil. Burasını açıyoruz. Hadi bak. Ve buradan işte bu kadar. Oyuncuların başlama noktası mı? He tamam.
Ben ne yaptım? Yanlış koymuşum. Yanlış dizmişim be. Dur, buradan kaydediyoruz. Ve artık kaydedildi. İşte bu. Evet. Şimdi arkadaşlar bu botları vs attırabiliriz. Botlar vs geliyor. Konu yanlış yazmışım. Ha? Botlar bir vs bir. Hadi bakalım. Arkadaşlar ben yine Mortis olacağım arkadaşlar. Bu arkadaşlar onlara hiç saldırmayacağım arkadaşlar. Onlardan, onların mermilerinden falan kaçmaya çalışacağım arkadaşlar. Evet hadi bakalım. Şöyle. Şuradaki. Hadi bakalım. İşte. Şimdi başlıyoruz. Hmm, İki kişiye de bu çıktı. Hı, tamam. Şöyle bir süre uzaklaşalım. Allah. <laughs> Onların bu var ya aşırı kötü oynuyor. Yani bizim bu gidiyor onların karşısında. Hadi lan bizim bu aslansın be. Hadi. Aa, gitti. Bizim bu onun işi bitti. Söyleyeceğim. Evet baş başlamış. Neyse. Evet bu maçı sigarası birazdan açtı. Ben bırakayım arkadaşlar. Şimdi şöyle açalım. Ve işte bu. Dedim. Ah, ah, hayır, hayır, hayır. Allah yanacak orada. Ne yapayım yani? Ben de senin mermilerinden kaçayım yani. Yani. Atma mermi hayır koruyamadık. Neyse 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 neyse. Allah Allah hadi şu anda bizim bu bayağı. Şimdi şu bir. O. Hadi ayar şu bir şu bir. Hop. Hayır hayır. Oh oh. Oh. Ben ne yapıyorum arkadaşlar? Diyelim. Hmm. İyice oynayacağım. Hadi. Kazandık ve ben de birazcık. Allah. Ye yüzde iki can ve yedi sıfır can.
Evet, durum bir sıfır oldu. Yeniden başlıyoruz yani. üç yapıyor arkadaşlar. Ama X Alperen gibi arkadaşlar vermeyeceğim de bana sekiz bit çıktı. Onlar da Nita. Yani bizimkisi fena değil, adamların ikisi iyi gibi görünüyor. Hadi bakalım adamların Nita ya. Ben Mortis'i şimdi nasıl yakalayacağım? Arkadaşlar onlar arkadaşlar böyle onlar mermilerden kaçarken arkadaşlar vurabileceğim de. yetmiş yetmiş üç tam. Allah. Çabuk çabuk ne olsun yani. Bizde sıkıntı falan yok. Selamun aleyküm adam Azrail. De, hadi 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 hadi. Haydi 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 haydi. iki sıfır. Hadi bakalım. Hadi.
Baksana şey düşmüş mü? Kuruluş Osman şey.
Tamamdır. Hadi inşallah arkadaşlar bayağı farklı yine öndeyiz. Allah. Hepimiz haddini bildir. Allah, yeniliyoruz. Yenileceğiz daha doğrusu. Şu anda öndeyiz. Hayır elli beş altmış. Allah'tan ki öndeyiz hadi. Oh be, ben de var bizim Cuka yardım edeceğim. Hadi neyse bu kadar yardım ettiğim yeter. Bu kadar yardım ettiğim yeter. Bakalım. Şimdi ve bunu da kazandık. Evet arkadaşlar üç sıfır kazandık. Bye bye.